Sayın Erdoğan'ın İsrail konusundaki tutumuna da kısaca değinmek istiyorum. Öyle anlaşılıyor ki arabuluculuk veya garantörlük çabaları sonuç vermeyince Erdoğan İsrail'e karşı tutumunu sertleştirdi. İsrail'in yaptıkları gerçekten en sert tutumu hak ediyor. Ancak ben buradan Sayın Erdoğan'a şunu sormak istiyorum. Siz önce İsrail'le Türkiye'nin ilişkilerini tamamen bozdunuz. Bunun gerekçesi de Filistinli kardeşlerimizin karşı karşıya kaldığı tecrit, zulüm, kutsal mekanlara karşı yapılan her türlü saygısızlık, her türlü provokasyon ve yine İsrail'in yerleşke sayılarının çoğaltması ve genişletmesiydi. İlişkileri bozmanın sebebi buydu, özü buydu. Daha sonra siz tuttunuz, ilişkileri düzeltmek için büyük bir çaba içerisine girdiniz. Büyükelçi gönderdiniz. Büyükelçi göndermelerini talep ettiniz. Bakın bu ilişkileri düzeltme çabası Türkiye tarafından geldi. Türkiye İsrail'in peşinden koştu ilişkileri düzeltmek için. Bundan tam 36 gün önce Sayın Erdoğan gitti, New York'ta Netanyahu'nun elini sıktı. Peki şimdi soruyorum. Siz İsrail'le ilişkileri bozduktan sonra İsrail hangi adımları attı da ilişkileri düzelttiniz? İlişkileri bozduktan sonra Filistinli kardeşlerimizin hayatlarında nasıl bir düzelme oldu da ilişkileri tekrar düzeltme için gayret gösterdiniz? İsrail'in kutsal mekanlara saygısızlığıyla alakalı hangi düzelme oldu? Mescid-i Aksa'nın hemen hemen her gün taciz edilmesi söz konusu değil miydi? Yerleşkelerin sayısı çoğalmıyor muydu? Yerleşkeler genişlemiyor muydu? Bütün bunlar devam ederken, ilişkileri bozmak için gerekçe gösterdiğiniz her şey yerinde dururken ve büyürken niçin tuttunuz? İlişkileri birdenbire düzeltmeye karar verdiniz. Ben buradan şimdi Sayın Erdoğan'a soruyorum. Bakın bu çok büyük bir tutarsızlıktır. Bu ülkemiz için çok büyük bir itibar kaybına sebep olmuştur. Bir sarıl, bir bağır, itibarlı ülkeler bunu yapmaz. Tutarlı bir dış politika çizgisi olur itibarlı ülkeler. Ülkemiz adına gerçekten üzülüyorum. Avrupa Birliği Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı yapmış bir insan olarak bu tabloya gerçekten çok üzülüyorum. Yazık, çok yazık diyorum.